Tabii ki artık önümüzdeki yılın e, hem bir taraftan ikinciliği kovalayacak, hem bir taraftan çok önemli bir Galatasaray maçına hazırlanacak, eyvallah, ama tabii kiralık oyuncular sayısı da e, bir hayli fazla.
Hem evet.
Önümüzdeki yılın yapılanması ile ilgili bakarken de Delali ve e, şu faydası oldu. Delali ve e, N'Koudou gibi oyunculardan yabancı bir de bunlar e, artık ayrılmaya karar vermişlerdir diye düşünüyorum. Bu bir. İki, tekrar Türkiye Futbol Federasyonu ve Kulüpler Birliği'ne tekrar sesleniyorum. Ligin mesafesi çok daraldı.
Yabancı.
Önümüzdeki yılın planlamasını muhakkak yapın. E, dört büyük kulüpler yüz yirmi milyon euroluk sözleşmelerle ilgili problemleri var. Sözleşmesi bitecek oyuncular var veya devam edecekse etsinler. Bu yabancı kontenjan işini derhal ve derhal ama vakit kaybetmeden açıklamalarında fayda var diye düşünüyorum.
Kesin. Çok önemli bir noktaya değindiniz hocam.
Mesela kiralıkları söyler misin rica etsem?
E, e, şöyle bugün e, Hürriyet'in tam söylediğiniz dört büyük kulübün e, ayrılacak, kiralığı bitecek, sözleşmesi bitecek oyuncuların bonservis toplamlarına dair bir değerlendirmesi var. E, yirmi altı ayrılan dört büyük kulüpte oyuncu var. yüz on iki milyon euro.
yüz on iki milyon euro. Şimdi bakın bunu yapılanırken, ha bu arada yerli statü, eğer yerli oyuncu ağırlıklı olacaksa veyahut da yedi artı dört olacaksa ona göre de transfer politikalarını bir alt ligden oyuncu alabilir.
yüz on iki milyon euro.
Başka bir yani Süper Lig'den alabilir. Bu planlamaları bir de şu var. Görüneni söyleyeyim sadece. Dört büyükler muhtemel aynı teknik adamlarla devam edecekler. Trabzon yeni teknik adam aldı.
Evet.
Fenerbahçe Jesus'un kalmak istediğini tecrübem dayanarak Ali Bey de herhalde kalmasını istiyor. Şampiyonluktan bağımsız söylüyorum. Çünkü Flamengo falan deniyordu ama orada da yok. Tahmin o yüzde yetmiş oranda. Ama Galatasaray'ın şampiyon olduğu takdirde zaten Okan Hoca ile devam edecektir. İşte dört büyüklerin yani teknik direktör problemlerini biraz Fenerbahçe'de gözükse de soru işareti ama e, ama e, sezona yeni bir teknik direktörle başlamayacaklar.
Bir tek o soru işareti varsa var.
Yeni kongrede gözükmüyor. Trabzon yeni kongre yaptı. Ali Bey devam edecek gözüküyor. Galatasaray aynı şekilde. Beşiktaş da aynı şekilde. O zaman teknik direktörünüz tamam. Başkanınız tamam. Ama planlamanız en önemli şey. Bunun için de şimdi sezon bitti. Haziran'ın ilk haftası. E, Ağustos'ta maçlar başlıyor, on bir Ağustos'ta. Yani iki ayda nasıl yapacaklar bunu? Bu nelere, nelere mal oluyor? Avrupa kupalarına mal oluyor. Hazırlanamıyorsun.
Yanlış transferlere mal oldu.
Yanlış transferlere, o daha önemli. Ekonomik olarak da önemli. Ee, onun için de geçen sene bu hatayı yaptılar. Federasyon başkanlığı seçiminden önce bir türlü burada yazmasına rağmen illa uygulamaz değil, Kulüpler Birliği'yle görüşüp neyse artık karar vereceksiniz, vermeniz lazımdı. Orada da geç karar alındı. Hadi iş mevcutla devam edelim dediler.
Bu yılı konuştular ama adımız gibi biliyorduk ki bu uygulanmayacak. Tekrar bunu bir masaya yatırmalarında neyse kararın uygulanması, ona göre de planlamalar yapılması lazım diye düşünüyorum.
E şimdi e,
Bu bir fırsattır aslında.
peki e, şu andaki federasyonun geleceğiyle ilgili de bir şey yok mu sevgili hocam?
Onu bilemiyorum. E, tabii Türkiye normal.
Sayın Büyükekşi bir sene daha, şimdi bir sene daha ne demek?
Ya Mehmet Bey tabii ki Mehmet Bey
Bir dönem daha olması gerekmez mi? Yani şimdi seçim yok mu?
ne değil ya? Evet.
Öyle bir açıklama gördüm de bana biraz, ya bir sene değildir he.
Yok değil. Yanlış, yanlış okumuşsundur herhalde.
Evet, ben de öyle diyorum.
Bir dönemdir o. Federasyon başkanı üç yıldan öyle bir seçim. E tamam o bir kere gördüğümüz tablo şu, kesinlikle ve kesinlikle Mehmet Bey devam etmek istiyordur.
Evet, yani bir sene daha.
Lale Hanım zaten ben üç aylığına gelmedim diyor. M H K Başkanı olarak söylüyor bunu ama federasyonun zaten bugünkü açıklamaların altında da bu M H K'nin bir gereksiz bir açıklaması vardı ya.
Hı hı. E, bakalım mı bu arada
Yani zaten kulüplerle olan ilişkilerine baktığımız zaman Mehmet Bey'in bir şeyler de yapmaya çalışıyor eyvallah ama e, kesinlikle devam etmek istediğini düşünüyorum ben. E, sen de herhalde farklı bir şey düşünmüyorsun.
şu tab ama e, hani bu kararı hemen vermeleri lazım. Sordunuz, hemen buldum haberi.
İşte şöyle yapıyorlar şimdi. Tabii bakın eğri oturalım doğru konuşalım. Tüm sektörlerde olduğu gibi de on dört Mayıs seçimiyle ilgili, yani Türkiye Cumhuriyeti'nin Cumhurbaşkanlığı seçiminden dolayı da bekliyorlar.
Bir beklen bekleme.
Geçen yıl Türkiye Futbol Federasyonu Başkanlığı seçiminde kulüpler çoğunluk olarak sınırsız yabancı veya sekiz artı üç dediği, dediği zaman biliyorsun Nihat Bey bir türlü açıklamadı o kararı. Sonra Servet Bey geçici olarak geldiği zaman o da söylemedi. Çünkü genel anlamda kulüpler bugün on dokuz kulüp otursunlar, çıkacak olanlar, düşecek olanları yer değiştirsin. Mehmet Bey'i istemezlerse olmaz. Mehmet Bey de o zaman kulüpler ne isterse onu yap, yap, e, yapar diye düşünüyorum. İşte rezerv ligi isteyen Mehmet Bey değildi ki, kulüpler gitti. Ama sonra iptal etmek istemeyen de onlar oldu.
İstemeyen de ondan oldu.
Zaten kulüplere bağlı bir federasyon olduğu süre içerisinde maalesef bu tür problemler yaşı, yaşıyoruz. Evet, akademi ligi kurmak önemli, önemli reformlar yapmak istiyorlar ama e, çok sağlıklı karar verdiklerini düşünmüyorum ve sabırlı ve istişareyle halledilmesi lazım. Şu anda Futbol Federasyonu gördüğüm tablo şu: kulüplere karşı şirin olmak için e, şimdi sırasını bilmiyorum ama M H K'nin bir açıklaması var. Oradan, ardından biz aramızda sohbet ederken arkadaşlarımızla e, Fenerbahçe'nin açıklamasını onlar da arkadaşlarım da ben de aynı şekilde, yani çok gereksiz bir açıklama yapmıştı Merkez Hakem Komitesi. İstersen oradan
E, hemen gelmeden şu şeyi buldum hocam. Beşiktaş'ta ayrılacakları, ona sonra geçelim.
ha tamam çok doğru. Evet. Şimdi burada buraya verebiliyor muyuz?
Dele Alli'yi zaten yok, e, o grafik var mı?
Yoksa sen söyle istersen.
Beş... Yok yok, ben o M H K değil, ona sonra geleceğiz. Ee, ben söyleyeyim hocam.
Kadroyu,
Delali, Redmond, N'Koudou, Maxim, e, Beşiktaş'ın on birini verir misin?
kadroyu da koyalım buraya lütfen.
Tayfur, Wellington, Haç, e, Atiba.
Şimdi hangi karara göre biz yorum yapacağız?
Evet.
Ya ben yorumcuyum. Pas geçebilirim. Ama yönetici ne yapacak? Maxim kiralık bonservisini mi alayım? Bu yıl yerli statüsünde oynuyor, seneye oynamayacak.
Evet.
E birinci forvet arkası veya sağ iç oyuncusu değil. Vedalaşacak. Ama gözüken tablo Delali ve şey yok. N'Koudou'yu unutalım.
Evet. Ha, bence Atiba da
Onur ve Tayfur olduğu için ki Tayfur da kiralık. Şimdi Tayfur'un bonservisi iki milyon civarında mı yazıyor?
evet gidiyor. iki nokta bir milyon euro.
iki nokta biri vermesi için bu yabancı kriterin açıklanması lazım.
Tabii.
Bu neden?
Veya pazarlıkta elinin
Bakın çok doğru bir yerden geliyor. Tabii şu var. Rozier yabancı, kötü oyuncu mu? Değil. Bu sene formsuz mu? Doğrudur. Ama ne yaptılar? Ciddi bir para verip Onur'u transfer etti.
A, evet.
E, Tayfur da orada oynayabiliyor. Yama yaparsan Necip'i de yapabiliyorsun birkaç sene daha oynar diye. Fakat orada Rozier yedi artı dört için lüks kalır. Ama ortalama bir fiyatla diyelim ki sınırsızsa yabancı bunu tutabilirsiniz. Yani bizim burada kiralık oyuncular gitmeli kalmalı dememiz de kendimizi ve izleyiciyi kandırmak olur. Ama yine de üzerinden biz oyuncu kalitesi ve Beşiktaş'ta uyum açısından bir değerlendirecek olursak Redmond'un çok ciddi bir bonservis ücreti var.
Redmond dediğin. Evet, dokuz milyon euro.
Ee, artık eskisi gibi böyle paralar harcanamıyor. Ee, Redmond'ı tabii ki e, ben Beşiktaş'ta kalmak istediğini hissediyorum oyun, oyunundan dolayı.
Evet, sonra
Piyasaya ihtiyacı olan bir oyuncu değil. Çünkü Premier Lig'den gelmiş bir oyuncu ve pişmiş olsun diye, pişsin diye gönderilmiş bir oyuncu da değil.
kesin.
Dolayısıyla Redmond'un arzusu ve kalitesi burada mutlu olduğunu hissediyorum. Tabii ki iki kulübün, iki kulüp, hangi kulübün oyuncusu?
Uyumu da sağladı. Ee, Sunderland mı?
Southampton mı?
Southampton mıydı? Bakayım hemen.
Şimdi, evet, muhtemelen Southampton, evet. Onlarla illa sekiz dokuz yazıyor diye sekiz dokuzluk bir şey olmayacaktır. Mutlaka bir ortası falan ama dört falan civarındaysa kuşkusuz alınması gereken bir oyuncu.
Mesela Wellington'da serbest kalıyor. Şimdi tutayım mı tutmayayım mı?
Şimdi önde bir kere, önde bir kere santrafor problemi yok. Weghorst kiralık mı gitti?
Weghorst'un şeyi orada zaten.
Ha, orada mı? Bence artık Weghorst, şimdi Cenk orada olduğu için, Redmond her iki tarafta oynadığı için, Ghezzal'da olduğu için.
Ee, bonservis. Belki bir forvet, bir golcü daha.
Şimdi bakın tekrar söylüyorum. Bu E, transferlerini şimdiden düşünebilmesi için bir forvet daha dememiz için yabancı mı yerli mi? Yerli şu anda Türkiye'de pek tercih edilecek bir oyuncu gözükmüyor.
Tercih.
Ama bizim bu şu kalmalı bu gitmeli dememiz için tabii ki kulüp yöneticilerin elinin fakat veremiyorlar. Yani Türkiye Futbol Federasyonu bir türlü veremiyor bu kararı. Aslında yönetensiniz. Ben bir kararım var zaten burada. Bunu uyguluyorum. Veyahut da şimdi bazen kendileri karar veriyorlar. Bazen de kulüplerle görüş veriyorlar. Ee, onun için ne söylesek bizim için boş. Ersin'in mesela tutmaları gerekiyor. Kaleyi yerliyle bitirmiş olurlar. Mert çok tecrübeli, iyi oynayan bir kaleci. İsabette şimdi Tayfur'a iki milyon yüz bin euro vererek üç yere de transfer etmiş oluyorsun aslında bölge olarak. üç veya dört bölgeye. Çok nadir oyunculardır ama e, Rozier'den vedalaşman gerekecek.
Evet.
Onur'u almışsın ki tahmin ediyorum Onur'u almalarının sebebi şampiyonluk yarışından kopmuş olmasına rağmen devre arasında isabetli transferdir. Hocanın Rozier'i düşünmemesinden kaynaklanıyor.